Aslında ol kelimesi varit olduğu zaman olacak her şey olmuştur. Olmuş ve bitmiştir. Lakin Allah-u Azimüşşan bütün oluşları zaman denilen esrarengiz bir varlığa reks etmiştir, gömmüştür. Biz televizyonlarda dizi seyrediyoruz ya, yaşadığımız hayat bir dizi seyrinden farksızdır. Her şey olmuş ve bitmiştir. Bu ilmi ilahi noktayı nazarındandır. Bizim ilmimiz nazarından değildir. Kaldı ki ol keyfiyetiyle varit olan işler Allah'ın murad-ı ilahiyesi esbapta tecelli ettiği için bu esbaptan bazı fiiller için de kula, mahluka aittir. O kulun fiili de olmuştur o anda. Yani beni kader üzerinde biraz daha durmaya mecbur bıraktı bu sual. Size şöyle söyleyeyim. Bazı oluşlar Allah'ın dilemesi kulun muradından evveldir. Kul fail sıfatıyla Allah'ın muradı istikametinde bir fiile fail olur. Allah'ın dilemesinin kulun muradından evvel olduğu fiiller kaderi mutlaktır. Bundan dolayı kimseye ne mücazat vardır ne mükafat vardır. Çünkü onu Allah Azimüşşan tayin etmiştir. Bu hiçbir rol oynamaz mı? Bu şu rolü oynar. Allah Azimüşşan insanlar ve cinlere sadece mahlukat içinde, masnuat-ı ilahiye içinde, sadece insanlara ve cinlere bu hayatı bir imtihan için vermiştir. Bu imtihan için medar-ı mizan olan nisap, Allah'ın size kendi iradesiyle ihsan ettiği nimetler derecesindedir. Yani mesuliyetinizin hududu, aklınız, sağlığınız, ömrünüz, aile çevreniz, dünyaya geldiğiniz zaman onun şartları, ölçebildiğiniz ve ölçemediğiniz. Lakin ilahi takdire dayanan keyfiyetlerin mecmuuna göre teessüs eder. Bu mesuliyetinizin hududunu tayinde, nisabını tayinde rol oynar, bu da ahirettedir.
Dünyada bundan bir mesuliyet yoktur. Mesela dünyaya kimin oğlu veya kızı geleceğinizi Allah tayin etmiştir. Erkek veya kadın geleceğinizi o tayin etmiştir. Lakin bu tayin bir esbab ile gerçekleşir. Ananızın babanızın beraberliğiyle gerçekleşir. Lakin ananızın babanızın beraberliğinden evveldir Allah'ın bunu murad etmesi. Bu kaderi mutlaktır. Lakin Allah-u Azimüşşan mahlukata bir saha bırakmış. O saha dahilinde senin istediğini halk edecek bir ruhsat sahası halk etmiştir. Bu şuna benzer. Bir oyuncakçı dükkanına bir baba çocuğunu alsa götürse, buradan bir oyuncak beğen de sana alayım dese, babalık şefkatiyle oyuncaklar hakkında ona bir izahatta, bir nasihatta bulunsa, bak şunu alırsan bundan bir mazarat hasıl olur, birinin gözünü çıkarsın, birinin elini kesersin, şunu alırsan iyi eğlenirsin. Oyuncaklar hakkında gerekli bilgiyi verdikten sonra buyur seç dese, çocuk iradesi o dükkanla mahduttur. Bu kainat o çocuk nazarında oyuncakçı dükkanı neyse bizim nazarımızda da odur. Bu alem bir oyuncakçı dükkanı gibidir. Allah-u Azimüşşan bu oyuncakların mazarrat ve meserretini bize bildirmiş. Merhametinin galebesi sebebiyle peygamberler göndermiş. Sizi akılla teçhiz ettim, bu size yeter deyip bırakmamış. Bak siyasi nizama giderken önümüze neler çıktı. Munzam bir yardımda bulunmuş. Enbiya göndermek suretiyle. Oyuncakların mazarratını vesairesini izah eden baba gibi tebligat-ı ilahiye hayrın, şerrin, hüsnün, kubhun ne olduğunu Allah-u Azimüşşan beyan etmiştir. O çocuk bu telkine, bu tavsiyeye, bu nasihata rağmen kötü bir oyuncak seçerse, dilerse parayı vererek o iradeyi müessir kılar, çek cezanı der. Dilerse merhametinin galebesiyle parayı vermeyerek o çocuğun isteğini akim bırakır. Nice kullar, nice işlere azmederler. Bunun için kendince mümkün görülen esbaba da başvurdukları halde araya bir arızi sebep girer, o irade akim kalır, istediklerini yapamazlar. Bu şuna da benzer.
Bir adam sokakta affedersin köpeğini gezdirirken ona bir tasma takar. Bunu dilerse 1 metre, dilerse 2 metre, dilerse 5 metre takar. O köpeğin bu ipin çizdiği daireyi dilerse sahibinin önünde, dilerse arkasında, dilerse sağında, dilerse solunda kullanmak için bir ihtiyarı var. Yani bir daire teşkil eder. Fakat ipi uzatamaz. Her mahlukun aynen la teşbih ve la temsil bu köpek gibi irade izharına muktedir olabileceği böyle bir saha vardır. O saha dahilinde o hürdür. Lakin köpeği gezdiren adam köpek sağında veya solunda giderken oradan araba geçiyorsa muhtemel bir tehlikeye karşı onu öbür tarafa çeker. İnsan hayatında da buna benzer işler olur. Biz kaderi fevkalade anlarda hissederiz. Bir trafik kazasından sağ kurtulan adama sor. Kader mücessem, elle tutulur bir hale gelmiştir onun için. Halbuki bütün vukuat ve şuunat kader dahilindedir. Lakin kulun istemesiyle Allah'ın halk ettiği fiiller kaderi muallaktır. Kul istediği için Allah halk ettiğinde hayır isterse mükafat, şer isterse mücazat mevzu bahistir. Bu bahsi bu kadarla kesmek istiyorum. Bunun çok tafsilatı var ve dinin en zor anlaşılır meselelerinden biridir. Çünkü biz zamanlı bir alemde, zamanlı ve mekanlı bir alemde yaşıyoruz. Bizim beynimiz zaman ve mekandan mücerret olarak çalışmaz. Halbuki Allahu Azimüşşan zamandan da mekandan da